Çok teşekkürler. Alkışlayan elleriniz dert görmesin mi derler. Sağ olunuz arkadaşlar. Sevgili saygıdeğer Meral Okay, Halil Ergün, burada ne güzel bir hoş sohbet ediyoruz. Sizi katmasak biz böyle devam etsek ne güzel olur değil mi arkadaşlar? <laughs> İlk soruyu hemen verelim o zaman. En ön sırada bir hocamız galiba bir yorum yapacak ya da soru soracak. İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Tamer İnal, buyurunuz.
Efendim, bütün misafirlerimize hoş geldin diyorum. Ayrıca sizlere de saygı sunuyorum.
Sağ olun.
Efendim tabii çok güzel, çok güzel sözler söylediniz. Çok güzel bir yaklaşımla şeye başladık, konuşmamıza başladık. Bu akşamki konuşmamıza başladık. Bizim üniversitemizde de aynı şekilde aynı duygular içindeyiz. Kavgaya hiçbir surette gerek yok ve bizim öğrencilerimiz İletişim Fakültesi'nde, ben İletişim Fakültesi namına konuşuyor olayım burada. Özellikle öğrencilerimiz arasında son derece iyi bir anlayış, iyi bir uyum kurulabildi. Öğrencilerimiz gerçekten çok seçme ve kendilerine biz zaman zaman sizin buyurduğunuz gibi hususlardan da konuşuyoruz. Yani Türkiye'nin bizim ilk gençliğimizde diyelim halini onlara hasretle anlatıyorum ben zaman zaman. Onlara bu gibi şeyleri de söylemekte yarar. Bizim ilk gençliğimizde bugünkü duygular yoktu. Ayrışma yoktu, ayrımcılık da yoktu. Yani böyle değildi. Tabii bütün topluluklarda vardır ama bugünkü bizi üzen, sizin biraz önce değinmiş olduğunuz konular o zamanlar yaşanmıyordu. Biz hiç kimsenin ne diniyle uğraşırdık, ne başörtüsüyle uğraşırdık, hiçbir şeyle uğraşmazdık. Sadece daha ferah, daha refah, sizin kullandığınız kelimeleri kullanacak olursam, öyle bir Türkiye'nin kurulması için çalışırdık. Bizler de büyümeye çalışırdık. Bugün maalesef Türkiye içinde bulunduğu ortamda çok sıkıntılı günler yaşıyoruz. Belki çevremizin etkisi, Türkiye'nin kuzeyi, güneyi, doğusu, batısı her yerde bölünmeler olduğunu görecek olursak, bizim tamamen tek vücut halinde, tek bir milletin azizliği, hepimizin ailesinde şehitler var. Bu devletin nasıl kurulduğunu bilerek o şekilde yaşamamız lazım. Öğrencilerimize de biz bunu hep öğretiyoruz ve onlar da zaten bilerek geliyorlar buraya. Efendim teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam. Radyo, Televizyon, Sinema Bölüm Başkanı Sayın Melis Öztuğ mu?
Bir hekim, doktor hekim yazısıyla yazıldığı için hocam kusura bakmayınız lütfen. Buyurunuz. Buyurunuz.
Doçent Doktor Melis Oktu.
Bizim aslı usulümüz o aslında, kalkan kendisini tanıtıyor ama biz hocalarımızın isimlerini not almaya çalıştık, onu da beceremedik.
Evet.
Bağışlayın lütfen, buyurun.
Önemli. Ben de tekrar hoş geldiniz diyorum. Sizin bir görüşünüze kesinlikle katılıyorum. Sanat sanat içinden, sanat sanat içindedirdendirden daha çok sanat toplum içindir görüşünü bugün benimsememiz gerekiyor. Siz de yıllarca bunu yaptınız. Meral Hanım da öyle. Gerçekten topluma örnek olan çalışmalar yaptınız hep. Bunun için çok teşekkür ediyoruz. Radyo, sinema, televizyon bölümünde sinema tarihi dersinde sizi konuk etmek istiyorum ve sizi davet ediyorum. Gelirseniz çok mutlu olacağız, onur duyacağız. Teşekkür ederim.
Rol çalmak değil de ne deniyor? Misafir çalmak gibi oluyor. <laughs> Tabii ki biz de isteriz Meral Hanım'ın, Halil Bey'in burada katkı vermesini üniversiteye tabii cani gönülden dileriz. Olur inşallah. Biz de öğrenci olarak gelmek isteriz. Buyurunuz, devam edelim. Mikrofon kimdeyse oradan devam edelim. Sorulara geçelim yavaş yavaş.
Sesim geliyor.
Buyurun, kendinizi tanıtarak lütfen.
Halil abicim, üniversitemize Meral Hanım hoş geldiniz. Gerçekten sizin gibi değerli insanları üniversitemizde görmekten büyük mutluluk duyuyoruz. Ben sorumu malum Irak Savaşı'nın yorumuyla ilgili. Irak Savaşı olmamıştı. O dönemde Amerika'nın ekonomik kayba uğrayacağı yönünde bir canlı yayında tartışırken oradaki yorumcunun yorumu benim çok dikkatimi çekmişti. Orada yorumcunun biri şöyle söylemişti. Amerika'nın bu Irak Savaşı'ndaki koymuş olduğu parayı Hollywood'da bir filmden, yani bir tane film çevirerek alabileceğini söylemişti. Biz bu film sektöründen Türkiye'de o pastadan, yani bu pastadan yeterli miktarda ekonomik gelir elde etmek için ne yapmalıyız? Ben bunu merak ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Halil Bey.
Şimdi bu başlı başına bir mesele. Yani bütün konuşmamızı kucaklayacak mesele olabilir. Bu pazar meselesi, yani söylediğiniz pastadan pay almakta ekonomik anlamda köşe başları tutulmuş. Bu anlamda büyük bir sermaye birikimiyle büyük sermayesi Amerika'nın paraları yatırmış ve uluslararası pazarda başka alanlarda olduğu gibi, silah sektöründe olduğu gibi ya da makina sektöründe olduğu gibi her yeri uluslararası kapitalizm artık diyebileceğimiz yolla kapatmış durumda. Yani rekabet noktasında onunla yarışmak mümkün değil. Çünkü onun bir filme yatırdığı işte 250 bin milyon dolar para bizim ülkemizde mümkün değil yatırılması bir filme. Bu yanı var için. O zaman onunla rekabetin söz konusu olmayınca sen pazarda karşılık alamıyorsun. Çok mahcup çıkışlarım var işte. Televizyon dizilerinin veya bazı filmlerimizin işte Avrupa'da bazı sinemalarda gösterilmesi gibi, Türkiye ülkelerde bazı filmlerimizin, bazı dizilerimizin gösterilmesi gibi bir noktada kalıyor. Ama Amerikan filmleri, hatta geçen gün konuşuyorduk, öyle anlatmakta yarar var arkadaşlara. Düşünsenize işte kaç milyar insan yaşıyor yeryüzünde? 2-3 milyar insan yaşıyor. İşte Angelina Jolie ile Brad Pitt'i tanımayan yok. Bu nasıl hayattır diye birden düşündük. Şimdi biz de şöhretiz, biz de çok tanıyorlar Türkiye'de. Şöhret olmanın falan işte bazen denir ya zorlukları, işte iyilikleri, kötülükleri ama birden ya bir dakika, bu Brad Pitt'ten Angelina Jolie şimdi. Yani Afrika'dan Asya'ya, Avrupa'dan işte Madagaskar'a, her yerde ama bütün dünyada filmler oynamakta, bütün basın organlarında gün geçmez resimleri olmakta ve artık 3 milyarlık bir gezegende iki tane ya da bunun gibi başka birileri de var elbette şöhretler. Ne yabancılaştırarak baktığı zaman çok çarpıcı bir durum. Aynı şekilde filmler için de öyle yani. Bütün dünya onları seyrediyor. Onların hayat tarzlarını. Onların işte para getirici filmlerinden tut, mesele anlatıcı filmlerine kadar hepsi ezbere bilinmektedirler filmleri. O yüzden bizim ondan pay almamız çok zordur. Ama şöyle bir şey yapılabilir kısa vadede. Kendimizi, kendi seyircimizi sömürmekten öte gitmek lazım. Bu şimdi Türkiye'de Türk filmlerinin biliyorsunuz gişe yapanları var. Çok büyük işte 2 milyon, 3 milyon. Bunlar yapılmalıdır. Katiyen karşı değiliz bunlara ama sadece kendi seyircinden para alma noktasında kurulan bir düzenek bu. Ancak biz kendi insanımızı, kendi insani ilişkilerimizi, kendi toplumsal dünyamızı, kendi renklerimizi anlatarak uluslararası arenada filmlerimizin seyredilmesini, kültürümüzün ve insanımızın tanıtılmasını sağlayabiliriz bu aşamada. Yani öbür türlüsü, yani o büyük pastadan ama ne Fransa pay alabiliyor doğru dürüst, ne İngiltere, ne öbür ülkeler. Hiç onlar da gitmiş durumda. Onlar da kendi ulusal sinemalarını, kendi milli sinemalarını, kültürlerini korumak, kendi sinema sektörlerini korumakla devlet desteğiyle üstelik onlarda da devam etmekte. Bize de ancak bu yapılabilir ama şeyden vazgeçmemek lazım.
Sanatımızın dünya ölçeğinde bizi tanıtan yanıyla, bizi anlatan yanıyla, insanlarla, yani evrensel dilini kullanmak lazım sanatın. Dünya sahnesinde bizim ülkemizin ve sinemamızın olmasını sağlama açısından. Bunu söyleyebilirim ben.
Halil Bey, öyle kışkırtıcı bir noktaya geldiniz ki ben de söylemeden edemeyeceğim.
Buyurun.
Bizim değerlerimizi nasıl anlatabilir sinema ya da bu bakımdan nerede görüyorsunuz Türk sinemasını şu anda? Dizi filmler çok revaçta ve siz biraz önce programdan önce konuştuk, Latin Amerika'dan Orta Doğu'ya kadar tanınıyorsunuz mesela şahsen siz.
Evet. Evet, evet. Ya tabii bu çağımız, bu iletişim ağı korkunç gelişti biliyorsun. Ama o konuda şey konusun, merak konusunu yazan arkadaşım, işte diziler konusunda kafa yoran arkadaşım, yani dünya ölçeğinde diziler meselesi, <clears throat> değerler meselesi.
Meral Hanım'a da soralım aynısını tabii.
Ama şu kadarını söyleyeyim, öyle girsin. Mesela bizler TRT zamanında diziler yapılıyor. 4 bölüm, 3 bölüm filan. Ben de oynadım onlarda. Şunu biliyorum, orada yönetmen arkadaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz vardı. İşte bugün işte Yusuf Kurçenli, Hüseyin